İçin.
Maşa market arabasında. Çok mu eğlenceli Maşa?
Evet, çok eğlenceli masa.
Evet, çok eğlenceli. Koca alışveriş yapacaktı şimdi. Nasıl olacak ama? Aa, bebek de ağlıyor üstelik. Ben şimdi ne yapacağım Gülce? Maşa'ya mı bakayım, bebeğe mi bakayım? Şaşırdım ben. İyisi mi gideyim alışverişimi yapayım ben. Evet, şu pastalar güzel görünüyor. Mesela şunlardan mı alsam? Çay var, pasta var.
Hayır, bundan alacak.
Aa, ben markete değil de pastaneye mi geldim acaba? Gülce, yanlış mı geldim ben acaba?
Yoksa ben market de mi?
Burası market değil mi? Ama burada pastalar var, çaylar var. Burası pastane mi acaba?
Hayır, ben diyorum market.
Ama Maşa da market arabasını binmiş. Demek ki burası market.
Hayır, bu bebek arabadan binsin market arabasına.
Bebek mi binsin? Peki Maşa abla olmuş, büyümüş. Sen otur bakalım şurada Maşa o zaman. Bebek binsin market arabasına. Evet.
Koday da onu sürsün.
Evet, kocayı da onu sürsün. Hadi bakalım kocayı. İş başına. Geldim, geldim. Geldim bebiş. Hemen yardım etmeliyim bebişe. Evet.
Şimdi şurada otursun.
Çok eğlenceliymiş ya bu market arabasıyla dolaşmak. Eğlenceliymiş. Ama kocayı için biraz yorucu mu acaba? Hem alışveriş yapıp hem bebeğe nasıl bakacak kocayı?
Bebeğe bakıyor o kadar.
Öyle mi? Hadi bakalım sürsün o zaman. Sen de yardımcı eder misin? Yardımcı olur musun Gülce?
Evet.